Çizimler bir çizim nesnesini veya çizim nesneleri grubunu ifade eder. Çizim nesneleri, şekilleri, diyagramları, akış grafiklerini, eğrileri, çizgileri ve WordArt'ı içerir. Bu nesneler Word belgenizin bir parçasıdır. Bu nesneleri renk, desen, kenarlık ve diğer efektlerle değiştirebilir veya geliştirebilirsiniz. Word'e bir çizim nesnesi eklediğinizde bu nesneyi bir çizim tuvaline yerleştirebilirsiniz. Çizim tuvali bir çizimi belge içinde ayarlamanıza yardımcı olacaktır. Çizim tuvali, çiziminiz ve belgenin geri kalanı arasında çerçeve benzeri bir kenarlık oluşturur. Varsayılan olarak çizim tuvalinin kenarlığı veya arka planı yoktur. Ancak çizim tuvaline de diğer nesnelere olduğu gibi biçimlendirme uygulayabilirsiniz. Çizim tuvali, çiziminizin bölümlerini bir arada tutmanıza da yardımcı olur. Bu özellik, çiziminiz birden fazla şekilden oluşuyorsa çok yararlıdır. Word programı uygulamasında bir çizim oluştururken, işleme bir çizim tuvali ekleyerek başlamalısınız. Belgenizde çizimi oluşturmak istediğiniz yeri tıklatıp, Ekle sekmesinin çizimler grubunda şekilleri ve sonra da yeni çizim tuvalini tıkladığınızda belgenize bir çizim tuvali eklendiğini görürsünüz. Tuvalin boyutunu tuvali seçip boyut grubundaki okları kullanarak veya daha kesin ölçüler belirlemek için boyut iletişim kutusu başlatıcısını tıklatarak ayarlayabilirsiniz. Belgenize eklemek amacıyla bir şekli tıklatın. Bu şekli değiştirebilir veya metin ekleyebilirsiniz. Tuvale çizmek için şekilleri ve ardından çizgilerin altında serbest form veya karalamayı tıklatın. Bu araçlarla çizim yapmayı durdurmak için çift tıklamanız yeterli olacak.
Şimdi şekil stilleri grubundan eklediğiniz şekle bir stil uygulayın. İlgili stili uyguladığınızda şeklin nasıl görüneceğini görmek için imleci bir stil üzerinde tutun. Şekil stilleri grubunda bulunmayan bir renk veya gradyanı uygulamak istiyorsanız önce rengi seçin, ardından gradyanı uygulayın. Ayrıca şeklinize ya da çiziminize şekil stilleri grubundaki dolgu şekillendir ya da ana hat şekillendir seçenekleriyle de farklı görünümler kazandırabilirsiniz. Çiziminizdeki şekillerin daha çok ilgi çekmesi için gölge ve üç boyutlu efektler de ekleyebilirsiniz. Tuval üzerindeki nesneleri hizalamak için önce nesneleri seçin. Hizalamak istediğiniz nesneleri seçerken kontrol tuşuna basılı tutun. Düzenle grubunda hizala seçeneği ile görüntülenen hizalama komutlarından size uygun olanlarını seçin. Çalışmanız sırasında çizim tuvalini ya da çiziminizi silmek isterseniz, silmek istediğiniz nesneyi seçtikten sonra Delete tuşuna basmanız yeterli olacaktır. Özlem Temelli.